Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden Outlast serisine devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Yine yanımda İbrahim ve Yağız hocam var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Süle tabii yok çünkü top.
Silo yok. Koltuklarımıza oturan. Bu arada saat gecenin devam ettiğimiz için. Dur bir saniye, hemen göstereceğim. Açıl.
Abi koltuk demişken oyuncu koltuğu olan bir tek benim.
Benim de oyuncu koltuğum var, yalan söylüyor. Dur izleyelim.
Benim yok.
Mikrofonun içinde nefes alan arkadaş biraz daha uzakta. <laughs>
Abi dudaklarım değiyor benim mikrofona.
Burun sesi geliyor.
O kadar iyi.
O yine abimiz geldi.
Bir şey diyeceğim. Biz zaten bu odaya isteyerek girmiyoruz mu? Niye bırakmadın şimdi?
Yine bu abi abi yine bu abi. Aynı bölümü mü açtı Yağız?
Yok mu bu? Aa, aynen polis karakolu ama farklı bu.
Aynı, amacımız aynı yani. Öldürdüğümüz adamı bir daha öldürmek. Abi kendi
Çok
Bilmiyorum.
taşaklarına niye elektrik tutuyor?
çok fantastik. Bu arada arkadaşlar İbrahim fısıldıyor. Önceki bölümde de uyarısını yapmıştık. İbrahim yüksek ses çıktığında video biter. Bu bir challenge gibi düşünün bunu. Hani şey var ya, senden daha iyisini duyana kadar sessiz kal. İbo'dan ses çıkarana kadar videoya devam et. Pardon. Evet doğru. Çünkü zaten İbo bağırdıktan sonra ses çıkamaz İbo'dan.
Oradan farklı. O gülerken bile burnundan bile ses. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Merhabalar.
<laughs>
Maymuncuk var mı?
Maymuncuk güzel bir icat bu arada.
Oy oy oy. Şimdi bunu iptal etmeye çalışacağız.
Gelin gelin. Gelin gelin.
Dur abi
Gelin.
Hayır, şimdi anahtar bulacağız.
maymuncuk var.
Bastım.
Niye öyle bir şey yaptın?
<laughs> Bilmiyorum ki, bas dedi bastım. <laughs>
<laughs> Sen
Anahtar bulacağız üç tane.
davşan, davşan ben davşanı bulayım ben. Biraz televizyonlara bakmayı unutmayın ama. Öyle yapıyorsunuz da
Televizyonda ben anlamadım, televizyona bakınca ne oluyor?
ipucu veriyor hangi anahtarın şey oldu.
Hiç inanmıyorum ya hoca ben o işe ya.
Yani aslan.
Ben akıl sağlığımı kaybediyorum.
İbo sakin ol. Abi her kapı mı kilitli peki?
İbo gel.
Adam geliyor.
İbo beni bul.
İbo çabuk gidelim buradan, adam var.
Maymuncuk vardı ama orada.
Benim
Ama adam vardı aynı zamanda.
Aç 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 kapıyı aç yaz. Aşağı in kapıyı aç. Dur.
Yağız öldü mü?
İki tane cam şişe attım kafasına.
yok. Yine kapattılar. İbo sen antioksidan verecektin de bana lazım. <laughs> Vallahi.
Burada bomba var, küçük bomba.
Oğlum açsanıza kapıyı.
Evet tavşan nerede?
Anan ne oluyor?
Allah vallahi. Allah rahmet eylesin.
Ya ceset bulabilir miyiz artık?
Valla bu bölüm hiç kimse ölmemiş.
Ah adam geldi. Kaçın.
Oğlum dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyorum lan.
Neredesiniz siz?
Baş kaldırıyorum.
Ne aldım?
Sektör yeni sektör.
Bu ne?
Bak burada cam var ha.
Adrenalin.
Küçük cam.
Oh yanıma gelsin çay.
Aa adamı buldum.
Beyler bana acayip bir şeyler oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Adam geliyormuş arkamdan.
Psikoz etkisinde psikoz. Merhabalar.
Oha adam dev gibi.
Ölüyorum.
<laughs> Tam bir Serkan'a.
Ölüyorum.
Ne oldu?
Evet.
Bilmiyorum bir şey, şizofren oldum.
Dur, al. Al bunu. Al bunu al. Al.
Yo yo içeceğim içeceğim var. Adam geliyor arkamdan.
Gelmiyor.
Geliyor, psikopatım ben.
<laughs>
Beyler kafam iyi değil. Ölüyorum.
Ben psikoz göremiyorum.
Ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım bundan? Kurtuldum galiba. Başka biri geliyor bu sefer.
<laughs> Başka bir şey geliyor bu sefer.
Ceset, bir ceset arıyorum şu an.
Ah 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 ah.
Aa bana da vurdu biri.
Çay sana biri vuruyor. <laughs> Çay kaç kaç. Sana biri vuruyor.
Abi cesedin üstündeki şeyleri yapacağız işte. Bu sembollerden biri yıldız olacak, biri tavşan olacak.
Orada ceset var da adam da var.
Nerede?
Oğlum İbo Şahin İbo Şahin'e kovalıyor bıçak.
Bende şişe var kafasına atayım.
<laughs>
Oğlum benim ismim var la orada.
<laughs> Niye öyle? Evet evet.
Oğlum ben gece görüşü açıkta hiç uyarmıyorsunuz beni.
<laughs>
<laughs> Onu nasıl yapalım? Yok mu abi şey mi ceset meset?
Soldaki cesede ben baktım karşıda.
Bir tane ceset var, onu ben midesine karıştırıyordum da.
Aa bak İbo. Bak aa psikoz.
Vurdular bana.
Şahin gel.
Adam geldi arkanda şa- Yağız.
Yok yok senin akıl sağlığın yok.
Oğlum adam.
Aa adam arkamdaymış. <laughs>
Mayın var yerde.
Şey, akıl sağlığın yerinde mi?
Basarsam ölür müyüm lan?
Benim akıl sağlığım her şeyim yerinde.
Ye- yerde mayın var, basarsam ölür müyüm?
Ölürsün de akıl sağlığın yerinde mi?
Ölür, ölürsün.
Üstünden zıpladım. Akıl sağlığım yerimde gibi.
Arkanda adam var. Şey Yağız.
Biliyorum. Biliyorum.
Biliyorum adam sopayla peşinden geliyor yürüyorsun.
<laughs> Şahin arkana bak.
Yağız bir şeyler kapat ki. Aa geliyor. Adam araştıraydık ya.
<laughs> Çıkamayacağız. <laughs> Şahin abi.
Gelme gelme. <laughs>
Arkadaşlar kazık sapladılar bana. Gaz veriyorlar.
Oh.
Görmedi beni. Görmedi görmedi. Şşş. Kimse görmeden kimse görmeden.
Abi kapı tuzağı diye bir şey mi olur ya?
İbo gelme. <laughs> İbo Allah'tan gelme dedim sana.
Ben ölüyorum.
Buldum buldum, bir anahtar buldum.
İyi madem.
Tamam Yıldız.
Ama pilim bitiyor. Sen, sen ölü değil misin İbo?
Şahin gitme. Adam var.
Ben kapıyı bulamıyorum.
İbo Şahin gel, Şahin gel.
Araştır araştır.
Yok bunu araştırmayalım. Bu ay oğlum bu. Oo, öldü. Şahin biri
Tamam.
Geliyor Yağız.
geliyor.
Akıl sağlığım iyileşti. Gel pil vereyim.
Adam var, adam kaç. <laughs> Boş ver pili.
Beyler size beyler anahtarı yerleştireyim de.
Ya, beyler hiçbir şey görmüyorum, karanlıktayım. Beyler bana yardıma gelmeniz lazım. Rastgele bir dolaba saklana bastım.
Ben geliyorum.
Kapkaranlık hiçbir... Belki adam vardır önümde, bilmiyorum. Ha ufak bir pilim kalmış lan.
Bunun için. Baş kaldırıyorum.
Çık dolaptan. Al bunu al bunu al bunu. Al bunu.
Ver elime, ver elime.
Kullan kullan kullan.
Kullandım eyvallah.
Adam buradalar da gidelim hızlıca. Koş.
Şu yerde yatan ananı sikim adammış o.
Orada orada zaten koş. Peşinden geliyor. Şahin hareketini sikeyim nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Bilmiyorum. Yağız burada keyif yapıyor ya.
Yok lan canım can.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz orada, gelsenize buraya.
Aa adam. Selamünaleyküm.
Kim, ben miyim adam?
E sen adamsın da adam <laughs> bende şu an. <laughs> Bu adama fake atabilir miyim? Atamam.
Maymuncuk var mı?
Bende var.
Versene bir tane.
Niye, ne lazım?
Aa dur maymuncuk buldum. Hiç dolap var bir tane de onu açacağım.
Oo, bu adam bana geliyor beyler. Çabuk. Bu adam bende.
Beyler ben bir şey diyeyim mi? Burada başka ölü yok.
Allah'ım yani.
Abi büyük pil buldum iki tane. Aa te tesisat şarj cihazı buldum.
Şahin selamünaleyküm.
Artık ne işe yarıyorsa.
Bir tane adamı parçaladım beyler.
Sağ olsun. Aa mayın.
Tavşan diyor, tavşan. Yeni ipucu tavşan.
Abi de şey yok ki. Ceset meset gibi bir şey yok.
Ne oluyor? Psikopata bağladım bu.
Ah altıma sıçtım Şahin Allah.
Neredesiniz?
Yağızmış.
Abi ben tesis, teçhizat şarj cihazı buldum.
Ben miydim? Şahin gitme oraya.
Yağız psikopata bağladım.
<laughs> Şahin gitme oraya.
Orası dediğin yer neresi bu?
Şahin buradan gel.
Ay Yağız. Kafam çok karıştı.
Gerçekten de bir kapı var.
Bu adamlarda niye sigara var?
Maymuncuk var mı?
Var var, gel artık, elle vereceğim maymuncuğu.
Abi siz benim yanıma gelin.
Aa maymuncuğum yokmuş, pardon. <laughs>
Biz neyi bulduk?
Abi ben sürekli Pro'su İbo sanıyorum ya.
Abi nasıl? Gülüşü mü?
Pro seni...
Neredesiniz siz?
Bu adam
<laughs>
Adam adam burada.
bekliyor burada. Baş kaldırıyorum. Bir ceset.
Kaçıyorum. Help. Help. Neredesiniz?
Bekliyorum ya.
Ben de akıl sağlığımı kaybediyorum.
Akıl.
Akıl sağlığımı kaybediyorum.
Ben de akıl sağlığımı kaybediyorum ya.
Abi siz neredesiniz?
Arkandayım İbo.
<laughs> Ama akıl sağlığı yok.
<laughs>
Gel vereyim sana bir şey. Yok bir şey var zaten.
Oha, ayıp oluyor.
Ah, bir beni tuttu.
Beyler ipucu tavşan da biz hiç tavşanla alakalı bir şey görmüyorum ben ya.
Kanka cesedin cesedin tavşan resmi olacak.
Aynen göğsünde falan tas, tavşan resmi.
Bu ne lan, bir şey kaptı beni.
Ne oldu?
Yağız bende şey var. Ee, teçhizat şarj cihazı var. Ne işe yarıyor?
Ne bileyim oğlum ben. Ben bu oyun şeyi miyim ben?
Evet.
Oğlum.
Mukaddes Hanım.
Ya.
<laughs>
Akıl sağlığım yerinde değil.
Ay. Abi ben buraya giremem.
Yağız ölüyorum.
Ne yapayım oğlum? <laughs> Sen buraya gel, ortaya gelmen lazım.
Dövüyorlar beni Yağız.
Aa ben buldum. Maçayı buldum.
Helalsin de beni dövüyorlar.
Getir.
Beyler beni fena dövüyorlar.
Öyle akıl sağlığın yerinde mi değil?
Abi nasıl yanlış ceset ya?
Öldüm.
Maymuncu götüne sokarak şey yapabiliyor muyum?
Maçayı buldum da yanlış ceset dedi.
Aa merhaba.
Ağır yaralandın, biri sana yardım etmezse öleceksin.
<laughs>
Vay be, vefatım.
Kanıt buldum.
Sen adam orada mı?
Vefatım.
Neredesin?
Vefatım böyle olacak.
Geliyorum ben senin yanına.
Dönemiyorum ki. Adam burada tam üstümde hatta. Hatta beni tekmeliyor lan.
Okey.
Oğlum ölümü rahat bırak lan. Aa infaz etti beni. Yo etmedi. Hala yaşıyorum.
Etmedim. İbo kaç. <laughs>
Tam Yağız'a kovalıyor. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
İbo gitsene. Oh.
Gidiyorum gidiyorum.
Yağız dayak yiyor benim için.
İbo beni öldürecek.
Yerim ya. Tamam tavşan kaldı bir tek o zaman. İbo git şeyi maçayı soksana.
Maçayı yok işte.
Beyler size geliyor.
Oğlum buldum dedin ya.
Ya maçı üstünde lekesi olan adam buldum ceset. Yanlış ceset dedi.
Nasıl ya? O zaman yalan bu infolar.
Nereden çıkıyor?
Şey var. Hem adrenalin var hem psikoz ilacı var.
Adrenalin ne güç veriyor biliyor musun?
Oh vurma. Fuck you diyor bana. <laughs> Nerede çıkılıyor?
Ben Şahin'in yanına gidiyorum.
Adam var burada, kaç.
Sen senin
Ya amına koyayım. Adrenalin mi bassam kendime?
Ver amına gidelim.
Soru işareti nerede? Soru işaretine gidelim.
Ver orada adam var, nereye gidiyorsun?
Bir sürü soru işareti var.
Sen nereye gidiyorsun? <laughs>
Bir de bu adamı araştırdım ki ben. Bu
Ah!
Ananı mı? Ben adrenalin bastım kendime. Ne oluyorsa olsun artık.
O değil mi ben?
Ne oldu? Abi şu borular bize nasıl giriyor ya?
Ben seni aldılar. Mesela
Aa, yine akıl sağlığı gitti.
ben seni göremiyorum. Tavşan var lan burada. Böyle tavşan aldım lan.
Ben yine adrenalin aldım.
Bu maçaya git bul. Bu maçaya git bul. Oh nereden gidiyor?
Şahin'in olduğu soru işareti ne?
Gidemiyorum ki ona. Onun yolu nerede bulamadım. Aa, yine geliyor. Abi aynı adam beni yine öldürüyor ya. Abi beni bir sal ya.
Aman.
Bu onun vur bir tane de kalk.
Ben bir tane daha adrenalin bastım vallahi gidiyor. Kafasını mı ısırdı Şahin'in?
Yo, hiçbir şey yapmadı bana. Çok seviyormuş beni, öyle söyledi.
Oğlum nereden gidiliyor şeye? <laughs>
Ne bu? Kalp. Kalbi inceleyeyim mi? Hadi inceliyorum.
Hayır. Hayır.
İncelerken de adam seni yemeye geliyor.
Hayır. Hayır oğlum ne yapıyorsun ya?
Tamam incelemedim. Sen inceleme dedin diye.
Ana şarjım marzım bitmiş benim.
Sen diyor ki maça yap diyor. Peki şey diyorsun. Oğlum nereden çıkılıyor?
Var mı maç hiç?
Heh.
Ben bulduğum her şeyi kullanıyorum bu arada. Abi bir tane daha adrenalin buldum. Şu an. <laughs>
Eğer bir adam daha ölüyor.
Abi zaten bir tek maça yapılamamıştı evet.
Bir maçayı mı bulamamışız? Aa,
Vay.
Of.
var böyle.
Oğlum antioksidan aldım.
Al, al, al şunu yaz.
Öldüm. Niye? Burada pil bıraktım aşağıya. Onu kullanın.
Abi teçhizat bulmamız lazım bizim. Orada şey maymuncuk mu var?
Aldım ben biliyorum.
İbo bu bölüm ne taktın be maymuncuğa?
Şunu aç.
Bu bölümün başlığında şey olacak. Maymuncuğun var mı?
<laughs> Yaz şunu açsana.
Niye?
Gel.
Geliyorum ben.
Niye açayım? Orası
Ş- Şunu.
Açtım ben.
Abi maymuncuk çok güzel bir şey. Ne var içinde?
Gel oğlum bakma.
Oğlum niye bakmadın? Bak
Bizim maç şey bulmamız lazım. Sektör A'ya gitmemiz lazım.
Ben hiç benim nerede olduğumu falan sorguluyor musunuz?
buradasın işte.
Neresi burası? Ben burayı tanımadım. Ana aynı yerde miyiz?
Evet.
Ana dönmüş dolaşım aynı yere gelmişim lan.
İbo şuradan dümdüz gitsene.
Nereye? Adrenalin basayım gideyim mi?
Buradan dümdüz gitsene. Orada bir tane adam var, onu kovala. <laughs>
Dur. Bastım adrenalini. Nerede adam?
Pilim yok ya. Pil bulursanız bana bir bağırsanıza.
İyi.
Tamam bak maça burada incelemişim.
O şeyin orada vardı. Şeyin o başlangıçta senin olduğun orada.
Başlangıç mı?
Tamam adamı kovalıyorum ben.
İbo niye adam o tam tersi olması gerekmiyor mu?
Ben de
<laughs> Maymuncuk buldum lan. Adam adam geliyor, adam geliyor.
Versene. Abi çöpe de mi?
Amını sikeyim.
Ceset yok mu abi?
Biraz ufak bir korku.
Her, her an ölebilirim. O yüzden şüpheyi demiyorum.
Maymuncuğum var ama önümde adam da var.
Kaç tane adam var oğlum?
Maymuncuğumu isteyen adamımı ellesin.
Ne diyor oğlum ya?
Ne diyorsun canım, ver maymuncuk.
Ne diyor?
Sen de bana bir pil yolla ya.
Al.
Adam geliyor, kaç.
Gel karşıya geç dümdüz.
Oh belim ağrıyor. Burası safe bölge mi?
Tut tut. Al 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 al. Pil al pil al pil al. Kullandım.
Salak ya. Al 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 pil al. Kullandım.
Abi
Beyler anahtarı buldum.
Heh ben de pili bul.
hızlı olacaktı lan.
Yo bu ne lan?
Yok o teçhizat şarj aleti.
Bu ne oğlum?
Bilmiyorum. Bir şey kuşanacağız gece, gelecekte değil.
Yağız buldum diye de full kop kol konuşamıyorum. Kolpa gibi geldi. Bir maymuncuk daha buldum la. İbo istediğim kadar maymuncuk buluyorum ben.
Ben bulamıyorum.
Beyler öldü bu da.
Ne güzel öldü ya.
Nereye açılıyor lan?
Daha bitmedi bölüm. Doğru, daha bitmez.
Bitti bitti.
Ha bitti mi?
Bitti bitti. Ama üç kişi bizi kovalayacak. Ben onun şüphesindeyim.
Yo bitti işte, bu kapsül değil mi?
Kapsülü beklerken adamlar bizi pompalayacak ya.
Açılmasını bekliyorum.
Gelin. Beyler buraya gelin gelin. <laughs> Burada dururuz.
Ah geliyor. Kapsüle girdim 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 girdim.
Uhu, ben giremedim. Uhu.
<laughs>
Basit ya.
Bitti mi bu bölümde?
Harbi. Bitti.
O zaman arkadaşlar yine oo, bu sefer bir ben B olamamışım. <laughs> on yedi dakikada tamamlamışız.
Lan B almışım. Oo ne kadar iyi oynamışım.
Ee, öpüyoruz sizleri. Bir sonraki bölümde biz yine söylüyorum, aralıksız devam ediyoruz ama siz dört beş gün arayla belki izleyeceksiniz. Sizleri öpüyoruz. Görüşürüz. Bay bay.